Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahvul Vadıh üçüncü kitap on birinci ünitedeyiz. Ünitemizin konusu vasıl ve katı hemzesi. Hemzetel vasli vel katı. Örneklerde şöyle söylemiş. Demiş ki: Semiyetu derse fembete fentebehtu. Semiyetu derse fentebehtu. Evet. Dersi dinledim ve anladım. İntebehtu liddersi. Cerrebtu sadiqa ve ihtebertuhu. İza semiyete derse fentebih. Evet. Sağ sütundaki örnekler sol sütunda yer alan şekilde de kullanılabilir. İza semiyete derse fentebih, intebih lid dersi. Ee, intebih anla yani tüm dikkatini ver demek. Evet. Ee, mesela İza semiyete derse ifadesinde yer alan ed-ders başındaki ed-ders ifadesi intebih lid-dersi şeklinde de ne olur? İfade edilebilir. Mesela kulil hakka vestemsik bih, hakkı söyle ve ona sımsıkı tutun, ona tabi ol ifadesi istemsik bil hakkı şeklinde söylenebilir. Tekabbelil ma'rufe veşkur. Tekabbelil ma'rufe veşkur ifadesi uşkur men sanal maruf. Mesela e, iyilik yapana teşekkür et. Tekabbelil maruf, iyiliği kabul et. Veşkur, ona karşı iyiliğe şükret. Mesela kurallarımızda demiş ki hemzetul vasli hemzetun tuzadu fi evvelil kelime, kelimenin başında fazladan gelen bir hemzedir. Liyutavassala biha ilen nutqi bis sakin. Onunla e, sakin bir konuşmayı, yani sakin kelimeyi onunla geçişli yaparız. Ve hiye tesbutu fi bed'il kelimeti kelami, sözün başında, cümlenin başında sabit olur ve teskudu fi dercihi, Geçişinde düşer. Ve tekunu fil mazil humasi beş harfli mazilerde ve südasi altı harfli mazilerde ve emri hima emirlerinde, mastarı hima mastarlarında ve üç harfli üç harfli e, fiillerin yani mazisinde efendim emir sığalarında meydana gelir. E, katı hemzesi var bir de. Hemzetül kat'i. Tesbut fi bedil kelam. Sözün başında sabit olur yani kelimenin. Ve dercihi geçişinde de sabit olur. Hiç değişmez. Ke hemzetil mazi, mazi fiilin sonunda yer alan hemze gibi er-rubai dört harfli mazinin emrinde ve mastarında yer alan hemze gibi ve hemezatil esmai isimlerde vel huruf harflerde yer alan ma'ada bunların dışında yer alan bazul esma ve eliflam e, takısında yer alan e, hemze gibi bunlar hemze-i katıdır yani katı hemzesidir. E, bu konuda inşallah diğer derslerimizde detaylı bir şekilde ne yapacağız? Açıklama yapacağız inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.